Ahıska Türkleri veya Ahıskalı Türkler, Gürcistan'ın güneybatı ucunda ve merkezi Ahıska olan Meşeti bölgesinde yaşayan nüfusa yirminci yüzyılın ikinci yarısında verilen isimdir. Bugün Ahıska Türkleri, İkinci Dünya Savaşı sırasında yaşanan zorunlu sürgünler nedeniyle eski Sovyetler Birliği'ne geniş bir şekilde dağılmış durumdalardır. Joseph Stalin tarafından bin dokuz yüz kırk dörtte Gürcistan'dan kovulmuşlar ve sınır dışı edilmeden önce ve sonra ayrımcılığa ve insan hakları ihlallerine maruz kalmışlardır. bin dokuz yüz seksen dokuzda Özbekler Ahıska Türklerine karşı milliyetçi kinlenmeler başlatmıştır. Özbekistan'a yerleşmiş olan Ahıska Türkleri ile yerli Özbekler arasında isyanlar çıkmıştır. Özbekler ve Ahıska Türkleri arasında yaşanan çatışma, Fergana Vadisi'ndeki taşra banliyölerinden yayılan kanlı çatışmalara dönüşmüştür. Yüzlerce Ahıska Türk'ü öldürülmüş ya da yaralanmıştır, bine yakın mülk tahrip edilmiş ve binlerce Ahıska Türk'ü sınır dışına kaçmıştır. Ahıska Türklerinin çoğunluğu, yani yaklaşık yetmiş bini Azerbaycan'a gitmiştir. Ahıskalıların Türk olduğunu da, Gürcü olduğunu da söyleyen tezler var. Bizse Diamond ile tarih sayfası olarak Ahıskalıları Türk olarak görüyor ve öyle kabul ediyoruz. Çoğu Ahıska Türk'ü de kendisini Osmanlı göçmenlerinden gelmiş olarak tanımlamaktadır.